Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. İnşallah keyifler yerindedir. Umarım güzel haberler sizlerle olsun. Tüm Müslüman aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum dostlarım. Ne diliyorsanız, aklınızdan ne geçiyorsa inşallah tez vakitte gerçekleşsin. Ben de sizlere güzel bir çay falı videosu hazırladım. Zamansız zamanıdır. Bu video karşınıza çıktıysa vardır bir hikmeti. Buradan almanız gereken mesajları da kendinize uyumlanıp yorabilirsiniz. Uymayanları da kabul etmeden evrene gönderin dostlarım. Videomun altındaki numaradan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Kişiye özel danışmanlık için. Şöyle bir niyetlenelim bakalım. Kolektifi neler bekliyor? Beni kim izliyorsa onun falı olsun bakalım. Şöyle ben niyetimi aldım. Geleceğiniz için şöyle yormak istiyorum. Sadece şekil ve duru görürler arkadaşlar. Onun dışında kalanı size ait. Uyumlanma sizin için. Bakalım ne varmış şöyle gördüğüm. Şimdi burada üzerinizde fazlasıyla bir sorumluluk ya da yük var. Yani uzun zamandır çok hassas bir dönemdesiniz. Alabildiğiniz kadar sorumluluğu fazla aldığınızı görüyorum. Ya da hani bir insanın yapabileceği bir işin fazlasını yapıyorsunuz şu aralar ve bu durum sizi gerçekten çok yıpratmış ve yormuş arkadaşlar. Hem hassassınız hem de çok da kaldırabileceğiniz bir kapasitede değilsiniz şu aralar. Ama L harfi de var arkadaşlar isminde ya da soyadında. Yani size böyle ya sebep olan ya da sıkıntı veren birisi var. Belki aile içerisinde, belki iş ortamınızda kafanız böyle çok karışık çıkmış dostlarım. Burada liderlik vasfınız çok ön planda. Yani size konumunuza ışık tutacak. Ben ay da görüyorum arkadaşlar, böyle resmen bir yarım ay çıkmış. Yarım ay hayırlıdır, dolunay sıkıntıdır. Yani benim falımda ben hissiyatımca bunu görebiliyorum. Ay çıkmış. Belki sizin böyle önünüzü göremediğiniz ya da yapmaktan çok korktuğunuz bir iş var. Ama yani geleceğe çok parlak. Korkuyorsunuz, tedirginsiniz, ben yapamam ya da bu işte doğru bir zamanda mıyım dediğiniz ayrıntılar söz konusu olabilir. Ama çok sağlam bir şekilde yapıp çıkacaksınız. Yani ilerinizde de iyi ki ben bu işe girişmişim diyeceğiniz konular söz konusu olabilir. Başaksanız, yengeçseniz, teraziyseniz sizin için çok güzel böyle şans kapıları açılmış diyebilirim. İşle ilgili dostlarım. Şöyle baktığımda Ç harfi de var. C ya da Ç çıkmış. Bir yerde M harfi var arkadaşlar. İsminde ya da soyadında böyle bir telefon konuşmasıyla bir habere çok hızlı bir şekilde gidiyorsunuz. Ve hayırla. Yani böyle bereketiyle gideceğiniz bir durum yaşanacak arkadaşlar. Aşağıda çok güzel bir fil var resmen, bakın. Yani ben buradayım diyor bu fil, görüyor musunuz? Hortumu, ayakları, yani böyle gövdesi o kadar net görünen bir fil ki yani biraz aşağıda olması zamanının olduğunu gösteriyor. Yani bu sizin parasal yönünüz, maddi gücünüz arkadaşlar. Yani belki ileriye yönelik çok güzel kararlar vereceksiniz. Kariyerde biraz daha böyle üst seviyelere çıkacağınızı da hissedebiliyorum. E harfi ya da F harfi olan birisinin arkadaşlar konumunda ilerleme ve destek göreceği bir aşama söz konusu olacak arkadaşlar. Böyle size yapılan hiçbir şey unutmuyorsunuz bu aralar. Gerçekten yani kafanızda öyle bir yere diyor ki düşünüp düşünüp sürekli bana neden bunu yaptılar ya da niye bu şekilde hayatım ilerliyor dediğiniz konular var. Gerçekten hem unutmuyorsunuz ama kinci de değilsiniz. Yani intikamda göremiyorum arkadaşlarım. Ama kuş tüyü var önünüzde. Yani bu sizin gerçekten hem hafifleyeceğinizi hissediyorum hem de verdiğiniz emeklerin ya da değerin diyebilirim karşılığını göreceğinizi hissediyorum. Yani boşuna yapıyorum diye kendinize de kızıp vicdan yapmayın. Yani hem hafifleyeceksiniz hem de ben bunu iyi ki yapmışım diyeceğiniz bazı kararlar var. Önünüzdeki bir ay çok açık arkadaşlar. Ve üst üste seyahatleriniz de çıkmış. Böyle bir yola gideceksiniz ama ben bu yolu biraz kararsız gördüm arkadaşlar. Böyle önceliğinizde çıkan ilk adımınızda bir yol var. Ama istemediğiniz böyle kişilerle sanki aynı ortamı ya paylaşacaksınız ya da bu ortama ben girmek istemiyorum der gibi bir haliniz var. Ayaklarınız böyle geri geri çıkmış. Yani biraz tedirgin ya da korkarak hareket edebilirsiniz. Ama üstünüzde yük kalmayacak arkadaşlar. Belki giderken böyle kafanız var ya, o kadar çok sıkıntı içerisinde ve düşünce içerisinde olacak ki bu ortama girerken, ama sonrasında yani siz yükünüzü, büyüklüğünüzü, büyüklük sizde kalacak. Yükünüzü atacaksınız dostlarım. Yay burcu olanlar, böyle yengeç, aslan olabilir arkadaşlar. Bu burçlardaki arkadaşlarım parasal yönde hakikaten böyle iki tane fırsatı yakalayacaklar. Önümüzdeki hafta içerisinde bir mutluluk yaşıyorsunuz.
İki kişinin böyle elleri birleşmiş arkadan. Yani sanki böyle bir taraftan hem çok görüşmek istiyorsunuz hem de korkuyorsunuz. Yani karşı tarafa güvenip bir adım atabilir misiniz? Evet, bu adımı atıyorsunuz. Yani belki size kendini çok naza çekmiş biri olabilir ya da gerçekten kafanızı çok yormuş bir insan var. Ama bu kişinin ben sizi gerçekten böyle sıkı sıkıya tuttuğunu görüyorum. Elinizde tutup bırakmayacak arkadaşlar. Yani geçmişte ne yaptıysa yapmış ya da başkalarının etkisinde kalmış biri de olabilir. Ama şu an içerisinde aklında sizden başka kimse de gözükmüyor dostlarım. Yani o eli tutacaksınız. O kişiye tekrar şans vereceksiniz. Bu kişi bence geçmişinizden, yani yeni birine benzemiyor dostlarım. Çünkü eller geride ve çok samimi gözüküyor şu anda görebildiğim. Biriyle hiç yoktan bir huzursuzluğunuz var. Yani belki anlamsız bir şekilde bir kırgınlık yaşamışsınız. İki bayan gözüküyor arkadaşlar böyle. İki bayanın da aslında böyle birbirine sırtı dönük ama ikisi de birbirine çok bağlı. Yani çok yersiz bir gerginlik ya da alınganlık yaşayabilirsiniz. Ama bu insanla hep daima görüşeceksiniz ve yolunuz açık olarak görebiliyorum. Şu anda siz ne söylerseniz boşa ya da neye çok kızıyorsanız bu söylediklerinizi tekrardan sineye çekeceksiniz. Bir A harfi çıkmış arkadaşlar. Bir yerde S harfi var. Adında ya da soyadında bu kişinin düşündüğünüz kişiye ya da kendinize yorabilirsiniz. Bir de 4 ay içinde büyük bir makam gözüküyor dostlarım. Yani sizin dörtlü net olarak çıkmış ama 4 ay gibi görüyorum. Çünkü biraz arasında zaman oynuyor. Bu 4 ay içerisinde beklediğiniz ya konum gerçekten size verilecek ya da bir işi tamamen sonuca ulaştıracaksınız. Arkası da çok verimli ve hayırlı da çıkmış dostlarım. Fincanım böyle. Şimdi bakalım dileğinizi dileyin. İçinizden, aklınızdan ne geçiyorsa bakalım, beni kim izliyorsa onun dileği olsun inşallah. Ben şöyle akıtıyorum. Oluyor dostlarım. Tertemiz bir gözyaşı, sevincinize dökülecek bir gözyaşı var. Böyle ayaklarını açmış bir ceylan var arkadaşlar. Yani resmen o kadar hızlı bir işiniz olacak ki gerçekten ya bir hızlı bir haber ya da dileğiniz, muradınız aşk yolunuzla ilgili çabucak çözümlenecek. Yani belki çok ağır gittiniz ama şu anda artık bu ceylan sizin hızınıza hız katacak. Daha böyle rahatlayacağınızı hissediyorum.
Evden iki kişi gidiyor yalnız. Yani uzağa gidecek iki kişi var. Birini bir yere, diğerini bir başka yere gönderiyorsunuz. Bakın iki eşya da çıkmış. Belki iki çocuğunuz olur. Belki eşiniz çocuğunuz olabilir. Yani gidecek iki kişinin uğurlaması görünüyor ama hayırlı arkadaşlar. Yani hayrıyla gidecek. Balık burcu olabilir. Böyle kova olabilir dostlarım. Bu burçlardan iki kişi gözüküyor. Bir de bu ara böyle yara gibi arkadaşlar yüzünüzde, ellerinizde böyle kaşıntı, egzama, belki çok stres altındasınız ya da böyle leke gibi bir şeyler fazlasıyla olabilir. Kendinizi hiç ihmal etmeyin. Yani sağlığınıza kesinlikle önem gösterin. Bir de ben böyle eşyaları sanki böyle yerlerini değişmiş gibi görüyorum. Yani evde belki bir şeyleri böyle oynatacaksınız. Ki eşya değiştirmek, yerleriyle oynamak çok iyidir. Kötü enerjiyi evinizden bir masayı tutun şöyle bir kenara kaldırın. O bile evinizin enerjisini değiştirir. Sık sık da yapın arkadaşlar. Böyle eşyalarınızla sanki oynayacağınızı belki oda değiştirirsiniz. Belki badana boya işleriniz olabilir. Bu aralar bunlara çok önem gösterin arkadaşlar. Çünkü evinizde gerçekten böyle bir temizlik, bereket de söz konusu olacak. Sizin için çok hayırlı. Bir bir görünüyor arkadaşlar. Burada 11 gün. Yani bir ile bir yan yana çok güzel gelmiş. Böyle 11 gün içinde sizin hem çok istediğiniz bir sevinç var, hem de uğur böceği çıkmış. Şansınız da çok güzel gidecek dostlarım. 11 güne kadar ne istiyorsanız, diliyorsanız sizin için çok hayırlı ve olacak şekilde gözüküyor. Beğenen elleriniz dert görmesin. İnşallah uyumlanırsınız. Destek veren herkesi niyetime dahil ediyorum. Şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.